Clio 09 TC'ye manuel şanzıman yağ değişimi yapmaya çalışacağım. Aracımızı kriko ile kaldırıp sehpayla ortalardan destekledik. Desteklediğimiz yerler tam şu bölge. Orada şase var. Şasenin tam altına, bağlantı noktasına koyuyoruz. Ben koruyucu kapağı söktüm. JH3 denilen şanzıman modelidir. Normalde 2.4 litreye alması lazım ama çıkan yağı birebir ölçeceğim. Daha net olsun diye. Şurası dolum yeri. Plastik tapa elle açılır. Şurası da boşaltma yeri. Lastikleri biraz sağa sola doğru çeviriyorum. Çok abartmadan. Kalan yağı ne kadar gönderebilirsek o kadar iyi olur. Bu işlemi dolum sırasında da yapacağım. Dediğim gibi çıkan yağı ölçeceğim. Muhtemelen 2.4 litre gibi bir kapasitesi olması lazım. Bazı kaynaklarda 2.7 olarak geçiyor. Sol tekeri çevirdim. Şimdi sağa çeviriyorum. Evet, biraz daha akıyor çevirdikçe.
Şimdi ben yavaş yavaş bekleyeceğim bunun süzülmesi için. Videoyu uzatmamak adına durduracağım. Evet, iyice süzüldü ya. Şimdi bakır pulu değiştireceğim. Çıkan bakır pul artık düzleştiği için netleyemedim sanırım. Yenisini takıyorum. Epey bir bekledim. Yani öyle bir iki damla falan damlıyor. O kadarcık sorun olmayacaktır. Hafif ortalamaya çalışacağım. Biraz boşluğu var. Orijinalinde de öyleydi. Zaten aldıklarım da orijinal. 8 numara anahtar ile açıyoruz. Hem karterimiz de 8 numara. Veya kapatıyoruz diyeyim. Bakır pul ezildiği zaman bırakıyorsunuz. Tatlı sert şekilde sıktım. Bir de mastarlayalım şöyle. Arkadaşlar, video kalitesi için kusura bakmayın. Oldukça amatör bir çekim olacak. Umarım işine yarayanlar olabilir. Ben yağ dolumunu daha önce göstermiş olduğum tapadan elektronik damacana pompasıyla yapmayı planlıyorum. Hep birlikte görelim. Bahsettiğim damacana pompası bu. Şarjlı.
Yağın içine şu şekilde hortumunu koydum. Şimdi deneyeceğim. Evet, şu an pompalamaya başladı. Herhangi bir sorun gözükmüyor. 1 litreyi dolduracağım. Daha sonra ikinci litreyi dolduracağım. Sonra bir şanzıman koruyucu var. 80 milim kadar onu koyacağım. Daha sonra da ölçerek 320 milimlik yağı dolduracağım. Totalinde 2.4 litreyi doldurmuş olacağım şanzımana. Arkadaşlar ikinci şişeye de başladım. Videoyu zaman zaman durdurup en azından gereksiz uzatmamaya çalışacağım. Kusura bakmayın, tekrar söylediğim gibi profesyonel değilim, amatörüm. Video biraz yeterli seviyede olamayabilir. Şimdi tekrar durduracağım. Devam edeceğim. Arkadaşlar ikinci şişe de bitti. Totalinde 2 litre olmuş oldu. Şimdi katkıya atacağım. Katkı böyle bir katkı. 100.000 kilometre boyunca işlevini yerine getireceği iddia ediliyor. Ürün Liqui Moly'nin Gear Protect adında bir ürünü. Uzun araştırmalar sonucu ve Almanya'daki ilgili birimiyle mailleşerek, iletişim kurarak gerekli bilgileri aldım. Bunu yapmamın amacı, minicik de olsa bir uğultu sesi var. O uğultunun giderilmesini istiyorum ki bu uğultu sürekli değil.
Sadece bir kez oldu. Benim canımı sıktığı için ben de önlemimi almak istiyorum. Şu şekilde şanzımanın içine sıkıyorum. Yağ dolum yerinden. Eğer yalnızca bunu kullanacaksanız, şanzıman yağınızı değiştirmeyecek ve şanzıman yağınız yeni ise içerisinden şırınga ve hortum çıkıyor. 80 milim kadar çekiyorsunuz. Aynen bunu koyuyorsunuz. Hepsi bu. Şimdi 320 milim yağı ayarlamaya gidiyorum. Ölçüyle ayarladım. Bunu da koyacağım. Şu an yamuk tuttuğum için tam 320 milim var. Arkadaşlar, sanayi ortamında bu dolum tarafında şanzıman yağı doldurulduğunda dışa taştığı an tamam derler. Bunu biliyorum ama ben kitabına göre uygulamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, tapamı da taktım. Şimdi marşa basıp herhangi bir sızıntı kontrolü, daha doğrusu sızıntı var mı diye kontrol edeceğim. Yoksa devam edeceğim. Belki bir gün karter korumayı takmadan gezip daha sonra tekrar kontrol ederek işi garantiye alarak herhangi bir tapadan ve benzeri, zaten başka bir yerden olmaz, sızıntı var mı yok mu emin olup karter korumamı takarım.
Bu şekilde. Kolay gelsin. Arkadaşlar, önemli bir düzeltme yapacağım. Benim aracım 2019 model 09 TCE turbo benzinli bir araç. Jandarma Hatay 3 JH3 kodlu şanzımana sahip. Bu şanzıman manuel bir şanzıman ve bu şanzımanın kapasitesi 2.7 litre. İçinden çıkan fabrikasyon yağ ortalama 2.3 litre çıkmıştır. Yaklaşık olarak 400 milim kadar eksik çıkmıştır. İçerisinde tamamen süzülemeyen belki 50-60 gramlık yağı da düşünürsek en az 300-350 milim eksik olduğu aşikar. Benim daha önce videonun başında ısrarla 2.4 dememin sebebi Jandarma Rize 5 JR5 kodlu şanzıman yağı, şanzıman kapasitesi içindir. Bunu bilgilendirme olarak geçeyim. Yanlış bilgi için de kusura bakmayın lütfen. Şimdi eksiği tamamlıyoruz. Hem yetkili servisteki kişiye şase numarasını vererek doğruladım, hem de speklerden tekrar karşılaştırdım. Notlarımı kontrol ettim. Biraz yani iki şanzımanı karıştırarak bilgi vermişim. Ancak son kontrolümde fark ettim. Şimdi güncelliyoruz. Totalinde 2.7 litre yağ koymuş oluyoruz şanzımana. Evet, dolum tamamlandı ve sanayi terminolojisi haklı çıktı. 2.7'yi aldığında dışarı vermeye başladı. JH3 şanzımanın kapasitesi kesinlikle 2.7 litredir. Tekrar bilginize. Şimdi bir marş yapacağım. Dolum tarafından bir şey olmaz Allah'a şükür de şöyle boşaltım tapasına doğru göstermeye çalışayım. Bir marş yapalım. Arkadaşlar marşa bastım. Biraz bekleyelim.
Yaklaşık olarak 5 dakikadır rolantide çalışıyor araç. Çok şükür herhangi bir sızdırma veya olumsuzluk görmedim. Şöyle yakınlaştırayım. Boşaltma tapası. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Şu da dolum. Onda da herhangi bir sorun gözükmüyor. Umarım sorunsuz kullanmak nasip olur. Bu koymuş olduğum katkı bir müddet kilometre yaptıktan sonra, bir 600-700 kilometre yaptıktan sonra tam etkisini gösterecektir. Belki ben hissetmeyeceğim ama benim bu işlemi yapma sebebim aslında yağın eksik olmasıymış. Onu da öğrenmiş olduk. Sağ olsun servis bakma gereği duymamıştı. Biz kendimiz bakarak sorunu çözdük umuyorum. Herkese kolay gelsin.